Aslı ya, bir gün görüşmedik bana bir yıl gibi geldi.
Bana da öyle geldi Goncacığım.
Sende bir değişiklik var.
Ne gibi?
Kızım güneş gibi parlıyorsun, çok güzelsin, çok.
Gerçekten mi?
Artık o çocuğa nasıl aşık olduysan.
Oldum değil mi Gonca?
Oldun tabii şapşal. Hadi anlat bana, ne var ne yok, nasıl gidiyor? Mutlu musun?
Yani son gelişme olarak her şey çok yolunda. Çok güzel gidiyor. Tabii son anda kötü bir şey olmazsa. Biliyorsun Volkan Çağla'ya tekrar barıştığımızı söyledi.
Evet evet biliyorum onu.
Çağla da bizi evine davet etti.
Kızım ne diyorsun? Nasıl yani? Aslı, Çağla'nın evine gitmen konusunda çok huzursuzum.
Ya Gonca gitmek zorundayım. Yani eğer gitmezsem yalan söylediğimi düşünecek, şüphelenmeye başlayacak.
Öyle ama Aslı, ben bu kızdan çok korkuyorum. Hiç güvenmiyorum. Senin ne olursa olsun ondan uzak durman lazım. Ya aklım sende kalıyor, merak ediyorum. Bir daha üzülmeni istemiyorum.
Ya kıyamam. Merak etme, tamam mı?
Tamam.
Efendim şu an bir kız arkadaşıyla birlikte.
Sence bundan bir şey çıkar mı?
Olabilir efendim. Çok samimi duruyorlar.
Tamam. Takip et bakalım. Kimmiş? Neyin nesiymiş?
Tamam efendim.
Kalkalım mı artık?
Olur.
Ama bana haber ver mutlaka. Aklım sende kalacak şimdi yine.
Tamam, merak etme.
Bir dakika, elimden tut.
Gel.
Tek başıma gelemem. <laughs>
Aslı nereye?
Biliyorsun zaten Burak.
Hiç içime sinmiyor. Gitmesem.
Burak bak bunu konuştuk. Bir daha konuşmamıza gerek yok ki. Ben de gerginim zaten.
Sen Volkan'ı mı bekliyordun burada?
Ya evet. Birlikte gitmemiz daha doğru olur dedi.
Hayır, seni ben bırakacağım.
Saçmalama Burak. Buraya kadar gelmiş. Ne diyeceğim ben ona? Hem anlaşılmasını mı istiyorsun?
Umurumda değil Aslı.
Benim umurumda ama. Gitmem lazım. Görüşürüz.
Kahretsin.
El ele mi girsek acaba?
Bence gerek yok.
Pekala.
Çok kalmayız değil mi?
Sen ne zaman istersen kalkarız.
Çok iyi olur.
Görüşmek üzere. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Volkan'cığım, davetimi kabul edip geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen, o gün yaşananları unutalım.
O günkü konuyu hiç açmayalım Çağla'cığım ya. Aslı yeterince üzüldü zaten biliyorsun.
Haklısın. Lütfen buyurun. Arkadaşlar buyurun hadi yemeğe.
Gerçekten çok yakışıyorsunuz. Mutluluklar dileriz.
Çok teşekkür ederiz.
Hadi başlayın buyurun.
Bir şey içer misin Aslı'cığım?
Kola içeyim.
Kızım bunlar gerçekten sevgili gibi. Baksana kızın içine düşecek.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Kızdaki şansa bak. Kaptı Volkan Masaroğlu'nu. Hem zengin hem yakışıklı. Bir de nasıl ilgileniyor?
Ay evet ya, çok sinir bozucu. Sosyetik bir tipe de benzemiyor ki. Tanıdık da değil.
Aslı okuyor musun?
Bu sene başlayacağım inşallah.
Hangi üniversite?
Henüz belli değil.
Aslı resim konusunda çok yeteneklidir. Onun ileride çok iyi bir ressam olacağına eminim.
Teşekkürler. Tek hayalim ressam olmak.
Umarım her şey gönlünce olur.
İnşallah, sağ olun.
Ah, aşkım da nihayet geldi.
Aşkım hoş geldin.
Bunlara hiç gerek yok Çağla.
Burak'cığım, aramızdaki problemi hiç kimse bilmiyor. Lütfen sen de beni utandıracak hiçbir hareket yapma. En azından bugünlük. Lütfen. Geç.
Hoş geldin kuzen.
Aşkım, nasılsın? Günün nasıl geçti?
İyiyim.
Volkan'cığım, geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Ayrıca sizi üzdüğüm için de gerçekten çok üzgünüm.
Ne demek Çağla'cığım? Bunlar geçmişte kaldı.
Evet. Ay çok yakışıyorsunuz ya. Siz hiç ayrılmayın. Değil mi hayatım? Bu yemek fikri de Burak'ın fikriydi. Ne kadar iyi oldu ama hep beraber böyle güzel bir yemek yiyoruz.
Çağla.
Canım.
Çağla'cığım güzel dileklerin için teşekkür ederiz. Sonunda doğru kişiyi buldum.
Eviniz gerçekten çok güzelmiş Çağla'cığım.
Teşekkür ederim canım. İzmir'deki evimizden daha küçük ama idare ediyoruz artık.
Canım sen Amerika'ya gidiyordun, ne oldu?
Ya ben değil. Biz gidiyorduk Burak'la. Ama maalesef Burak'ın işleri yüzünden ertelemek zorunda kaldık. Sömestr tatilinde gideriz artık. Değil mi hayatım?
Gidersiniz hayatım. Sizin kadar gezen bir çift daha görmedim.
<laughs> Tabii gideriz. Çok geziyoruz Burak'la. Çok eğleniyoruz.
Aslı'cığım başka bir şey içer misin?
Yok, teşekkürler. Kalkalım mı artık?
Aslı, benim gözüm seni bir yerden ısırıyor ama çıkaramadım.
Ben sizi daha önce hiç görmedim.
Yok, ben eminim. Ben seni kulüpte gördüm. Kafesinde. Hatta bana servis yapmıştın. Orada çalışıyorsun değil mi?
<laughs> Yok artık. İlahi Tuğçe. Koskoca Volkan Mahsaroğlu'nun kız arkadaşı garson. Olacak iş mi? Alemsin ha.
Çağla. Bu konuyu kapatsan.
Bir şey demedim ki canım. Aslıcığım, çok özür dilerim. Tuğçe'nin patavatsızlığı. Tuğçe, lütfen özür diler misin Aslı'dan?
Özür dilenecek bir şey yok. Ben kulüpte garsonluk yapıyorum.
Potun en büyüğünü ben kırdım o zaman. Kusura bakma, ben senin garson olduğunu bilmiyordum.
Gizlediğim bir şey değildi zaten.
Tabii canım. Neden saklayasın ki zaten?
Biz kalksak iyi olacak. Aslı'yla başka planımız var.
Ah.
Aslı iyi misin?
Aslıcığım. Çok özür dilerim ben. Pardon ya. Ben sana giyecek bir şeyler vereyim.
Gerek yok. Ben lavaboyu kullansam yeterli.
Ya olmaz öyle. Gel hadi. Benim odamdaki banyoyu kullanabilirsin. Gel. Güzel fotoğraf değil mi?
Evet.
Bizimkisi büyük aşk. Öyle kolay kolay bitmez.
Banyo bu taraftaydı sanırım.
Beni duydun değil mi? Öyle kolay kolay bitmez dedim. Yani hiç ümitlenme. Sakın. Her şeyi biliyorum. Ben her şeyi biliyorum da senin bilmediğin çok şey var. Biz Burak'la birbirimize aitiz. Bunun ne demek olduğunu biliyorsun değil mi canım? Bizim ayrılmamız gibi bir şey söz konusu bile olamaz. Burak seninle ancak gönlünü eğlendirir tatlım. O da sadece 3 gün. Gerisine ne ben izin veririm ne de ailesi. Bunu o küçük beynine iyice yerleştir. Tamam mı? Ha, bir şey soracağım.
Burak sana Volkan'la sevgiliymişsin gibi davranman için ne kadar ödüyor? Yoksa sadece kulüpte iş vermesi yeterli oldu mu? Neyse. Bunu da Burak'a sorarım artık. Ne de olsa bana her şeyi anlatan da kendisi zaten. Ve knockout.
Buraya hiç gelmemeliydim. Çantam.
Ben Aslı'ya bakmaya gidiyorum. Aslı. İyi misin? Ben de sana bakmaya geliyorum.
Volkan buradan hemen gidebilir miyiz?
Tamam, hemen gidelim.
Çantam masada kaldı.
Ben alırım.
Aslı! İyi misin?
Senin yüzünü bile görmek istemiyorum Burak.
Yürü. Gidiyoruz buradan, yürü.
Burak! Aslı'yı rahat bırak.
Burak!
Yürü dedim sana, gidiyoruz buradan. Hadi. Hadi Aslı.
Ya! Burak sen ne yaptığını sanıyorsun? Volkan iyi misin?
İyiyim. Hadi gidelim şuradan.
Belki de hata yaptım, sebebim var diye. Hayatımı umursamadım. Kaçabildiğim kadar kaçtım. Saklandım sana, üşüdüm de ama baktım ki gözlerinde sıcak yok. Olmaz, olmaz, olmaz diyorlar onlar, onlar.
Aslı, Çağla sana ne dedi? Lütfen söyler misin?
Ben gerçekten bu konu hakkında konuşmak istemiyorum. Dudağın.
Teşekkürler.
İyi misin?
Aslı sen iyi misin? Ya benim seni oraya götürmemem gerekiyordu. Çağla'nın gerçekten özür dileyeceğini düşündüm.
Senin bir suçun yok ki. Ya sen benim iyiliğimi düşündüğün için bu yalanı söyledin. Çağla her şeyin farkında Volkan. Ondan uzak durmam gerekiyor. Bu benim için bir uyarıydı. Çok daha kötü şeyler olabilir.
Aslı, bak bundan sonra o evde kalmamalısın. Çağla gelir de karşılaşırsanız gerçekten kötü şeyler olabilir. Lütfen izin ver, sana yardım edeyim.
Bunu kabul edemem Volkan. Yani olacakları az çok tahmin edebiliyorum. Kötü şeyler olabilir fakat benim eve dönmem lazım. Anneme söyleyecek yalanım kalmadı artık.
Tamam, haklısın. Ama sen yine de yardıma ihtiyacın olduğun zaman beni ara. Daha fazla kırılmaman için ne gerekiyorsa yapabilirim.
Asıl sen iyi misin? Burak neden böyle?
Onun hakkında konuşmak istemiyorum. Şu an beni tek ilgilendiren sensin.
Aslı, arabaya bin hemen.
Hayır, rahat bırak beni Burak.
Bin şu arabaya.
Ya seninle konuşacak hiçbir şeyim yok. Bırak beni.
Beni daha fazla delirtme Aslı. Konuşacağız dedim. Bin şu arabaya. Sonra nereye istersen gidersin.
Ne istiyorsun?
Çağla sana ne söyledi?
Ne söylediğinin bir önemi yok Burak. Artık beni rahat bırak. Mesaj atma, arama, sorma. Ben yokmuşum gibi farz et, anladın mı?
Ne konuştuğunu söyleyeceksin. Çağla sana ne söyledi? Niye birdenbire evden çıkıp gitmek istedin? İçeride ne oldu Aslı?
Burak, bana soru sorma. Ben konuşmak istemiyorum artık, bitti.
Ne bitti Aslı?
Doğru söylüyorsun. Ne başlamıştı ki zaten. O yüzden hiç konuşmaya gerek yok.
Çağla yüzünden değil mi bunlar? Ne konuştunuz? Ne söyledi sana? Anlat. Anlat yoksa gidip o evi Çağla'nın başına yıkacağım. Ne söyledi sana?
Sanki ne söylediğini bilmiyorsun.
Sen ne demek istiyorsun?
Bir şey demek istemiyorum Burak.
Ne demek istiyorsun? Ne konuştunuz? Yoksa gidip ondan öğrenirim. Ne demek istiyorsun?
Ona ne şüphe. Bence en doğrusu olur. Zaten birbirinize her şeyi anlatmıyor musunuz?
Ne demek istiyorsun sen ya? Açık konuş.
Açık konuşayım, öyle mi? Tamam. Çağla her şeyi biliyor Burak. Kafede garsonluk yaptığımı, Volkan'la sevgili numarası yaptığımızı, seninle aramda olan her şeyi biliyor. Tüm bunları nasıl öğrendi sence?
Bunları Çağla'ya ben mi söylemişim?
Başka kim söyleyebilir ki?
Ben böyle bir şey yapmadım, yapmam da. Sen benim böyle bir şey yapabileceğime nasıl inanırsın?
Bunların artık bir önemi yok zaten. Biz seninle artık olamayız zaten.
Biz seninle oluruz Aslı. Olurduk. Ama sen daha ilk engelde hangi tarafta olduğunu gösterdin. Demek ki ben sana kendimi, hislerimi yeterince anlatamamışım. Ya da sen bana hiçbir zaman inanmamışsın. Tamam. Konuşacak bir şeyimiz kalmadı.
Kimsenin suçu yok, kimsenin gücü yok. İçimde sana inat, aşkla yanan ruhumu da hakkın yok benden almaya. Söylemem gerek bitirdim, hem de çok severek. İhtiyatsız didişmeler bitirdi bizi tüketerek. Atma bir adım, uğraşma, dokunman boş gelecek.
İhtirassız sevişmeler yitirdi bizi inciterek. Kimsenin suçu yok.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan.